Arkadaşlar selamlar. Bu videoda ücretsiz bir şekilde Windows on biri Azure Portal üzerinden indirip VMware'i nasıl kurulum yapabiliriz size bunu anlatacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin videoya geçelim.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo.
Arama motoruma Azure for Education yazdım arkadaşlar. Azure for Education Türkçesiyle eğitim için Azure olarak karşımıza çıkıyor. Zaten direkt şurada hem Türkçe ve hem İngilizce olarak karşıma çıktı. Ben yolumu Türkçeden devam edeceğim. Microsoft'un kendi sitesi bu. Buraya girdim. Buraya girdikten sonra şu sağ üstte gördüğünüz gibi oturum aç butonu var. Oturum aç butonuna tıklıyorum. Oturum aç butonuna tıkladıktan sonra buraya dikkat edin. Nokta edu veya nokta edu nokta tr uzantılı üniversite e-posta adresinizle burada oturum açmanız gerekiyor. Eğer üniversitenizin Microsoft anlaşması varsa ve Education paketini destekliyorsa siz de bu benim ulaştığım gibi Education sekmesine ulaşabilir ve buradaki kaynaklardan ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz. Buraya girdikten sonra soldaki Software butonuna tıklıyorum. Software butonuna tıkladım. Burada çok farklı seçenekler var. Buradan indirebileceğiniz S Q L Server'a ve Office programını nasıl ücretsiz indirebileceğinize başka bir videoda değinmiştim. Şu an bu videoyu da açıklama kısmından ve yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Ben şu an Windows istiyorum. Bu yüzden arama bölümüne Windows yazdım ve karşıma farklı Windows seçenekleri çıktı. Burada gördüğünüz gibi Windows on bir var. Ben şu an Windows on bir indirmek istiyorum. Windows on birin şu Education and Version yirmi iki H ikili olana tıkladım. Daha sonra şurada View Key butonu var. Bu key'i görerek Windows'u aktif edebiliyorsunuz. Tabii şu an açmayacağım bunu. İndir diyeceğim buradan. İndireceğim. Gördüğünüz gibi ben daha önce indirmiştim. O yüzden şu an tekrar indirmeyeceğim. Siz indirebilirsiniz. İndirdiniz mi? İndirme işlemi tamamlandıktan sonra sırada bir sonraki adım var. VMware'i açtım. VMware'de Create a New Virtual Machine butonu var. Şurada gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorum. Buna tıkladıktan sonra karşıma şöyle bir alan gelecek. Sizde şu kısım, ee, bu kısımda herhangi bir şey olmayacak. Bu yüzden Browse butonuna tıklayıp daha sonrasında bu indirdiğiniz I S O dosyasının bulunduğu dizine gidip buradan bu I S O dosyasını seçmeniz gerekiyor. I S O dosyasını seçtim. Zaten direkt işletim sistemini tespit etti. Next diyorum. İsmini falan buradan makineni veriyoruz. Yine next diyorum. Buradan benden bir şifre oluşturmamı istiyor. Şifre oluşturuyorum makine için. Şifreyi oluşturdum. Next diyorum. Burada minimum ve e, minimum diyorum pardon. Maksimum disk alanını belirlemenizi istiyor. Önerilen altmış dört gigabaytmış ama benim için bu kadar ihtiyaç yok. O yüzden ben kırk beş gigabayt olarak bunu kullanacağım. Siz de ihtiyaçlarınıza göre altmış dört, kırk beş, elli, yüz olarak farklı değerleri burada ayarlayabilirsiniz. Ve hiçbir yere dokunmadan next diyorum. Burada özelliklerini gösteriyor. Finish diyorum ve artık makinemiz oluşturuluyor. Diski oluştursun. Biraz burada bekleyeceğiz.
Disk oluşturma işlemi tamamlandı. Şu an sanal makineyi açıyor. Sanal makine açılsın. Şu an herhangi bir şeye tıklamıyorum. Sadece bekliyorum. Sizi bu yüzden sadece burada beklemeniz gerekiyor. Bize BIOS ekranını açacak. Videoyu burada donduracağım. Kaldığımız yerden daha sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar bu ekranda olduğum gibi bekledim, hiçbir şeye tıklamadım bu timeout ekranında ve Windows'un yükleme ekranı karşıma çıktı. Birazdan açılacak ihtiyacımız olan pencereler. Buradan dili İngilizce seçeceğim için ama şuradan keyboard'u Turkish, Turkish burada var mı? Buradan Türkçe bulmam gerekiyor. Türkçe Q aynen. Time, time buradan yine Türkçeyi seçeceğim. Dil İngilizce olarak ben kullanmak istiyorum. Bu yüzden diline dokunmayacağım ama zaman formatı olarak tabii ki Türkçeyi kullanacağım. Next diyorum. Install now diyorum. Şu an Windows yapılandırma seçeneklerini birazdan karşıma çıkaracak. Gördüğünüz gibi şu an benden Windows aktivasyon istiyor. Bunun için az önceki indirdiğim bölüme gelip şuradaki View Key'e tıklayacağım. Tabii buna şu an bu ekranda tıklamayacağım. Çünkü bu key bana özel. Bunu videoda göstermek istemiyorum. Hemen bu key'imi alıyorum. Şu an View Key butonuna tıkladım. Arkada key'imi bana verdi. Key'imi aldıktan sonra da hemen ikinci ekranımı alıp key'i burada girip kaldığım yerden devam edeceğim. Maalesef kopyala yapıştır yapamıyormuşum. O yüzden burada birazcık videoyu durdurup kaldığımız yerden devam edeceğiz. Windows anahtarını girdim arkadaşlar. Şuradan sözleşme imzalayıp ileri diyorum. Burada da arkadaşlar Custom'a tıklayarak ilerleyeceğiz. Buradan Custom'a tıklıyorum. Buradan disk olarak kullanacağım diski seçiyorum. Zaten tek diskim var. Bu yüzden Next diyorum. Next dedikten sonra yükleme işlemi başlıyor. Burada videoyu tekrardan durduracağım ve devam edeceğiz. Az önceki ekrandaki işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Ve şu an Getting Ready ekranında bekliyoruz. Burada beklemeye devam edeceğiz. Kurulum işleminin bir sonraki adımına geçtik arkadaşlar. Buradan Türkiye'yi seçip devam ediyorum. Türkiye'yi seçtikten sonra muhtemelen karşıma yok, e, bizden bildirim almak ister misiniz? Yok sizin verilerinizi Microsoft'a gönderelim mi? Gibi böyle farklı seçenekler çıkacaktır. Bu şekilde burada kurulum adımlarına devam edeceğiz. Buradan klavye yapımızı soruyor. Yine Türkçe Q seçeceğiz. Türkçe Q. Yes dedim ve devam ediyorum. Farklı bir layout eklemeyeceğim. O yüzden ileri dedim. Bana ikinci bir klavye yapısı var mı? Eklemek istiyor musun diye sordum. Burada hayır seçeneğini işaretleyip yine devam ediyoruz.
Burada bize Microsoft hesabı istiyor. Next deyip geçmeyi deneyeceğim ama maalesef başaramadım. Artık Windows on bir ile Windows, e, Microsoft burada hesabı bize zorunlu tutmuş. Bu yüzden buradan hesap ekleyip devam edeceğim. Şifremi unuttum arkadaşlar. O yüzden burada videoyu durdurup şifremi resetleyip kaldığım yerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, burada okula e-posta adresimde kullandığım şifreyi girerek ilerledim. Ve şu an Windows bizim için bir şeyler ayarlıyor. Bu gördüğünüz alanda da Next deyip ilerliyorum arkadaşlar. Yine Next, Next, Accept diyoruz ve devam ediyoruz. Ve sonunda Windows on bir kurulum işlemimiz bitti arkadaşlar. Bu kadar. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerim de doluyor.
Yo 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 çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.